Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımı takip edenler bilir. Yaklaşık on iki yıldır tip bir diyabetliyim. Ve öğrendiğim bilgileri, bildiklerimi paylaşmak üzere bu YouTube kanalını açtım ve sizlere videolar çekerek bunları anlatmaya çalışıyorum. Daha önceki videolarımı izleyenler yine bilir ki Freestyle Libre ile ilgili üç tane videom var kanalımda. Bunları fark ettim ki üç farklı konu, üç farklı videoda insanların ulaşması biraz zor oluyor. O yüzden bunların hepsini, e, tek bir videoya toplamaya karar verdim ki herkes kafasındaki tüm soruların cevabını tek videodan izleyebilsin. Şimdi hemen başlayalım videoda neler olduğundan. Şimdi bu Freestyle Libre Abbott firmasının, e, bu kutusu. Bir kutunun içinden sadece sensör ve aplikatörü çıkıyor. Yani bu aplikatör dediğim kola zımbalamaya yarayan aparat çıkıyor. Bu şekilde içinden tabi farklı şeyler de çıkıyor. Şurada yazıyor mesela, göstereyim. Sensör aplikatörü, sensör paketi, alkollü mendil ve ürün prospektüsü çıkıyor. Bu böyle. Diğeri de okuyucumuz. Gördüğünüz gibi bu okuyucu hazır bir şekilde telefonu, e, sensör oku-, okumaya yarayan cihaz. Bu ikisi birlikte bir paket. Şimdi sizlere nelerden bahsedeceğim onları söyleyeyim. Video iki ana başlık altında, e, anlatacağım videoyu, ürünü. Bunlardan birincisi Libre hakkında merak edilenler, Freestyle Libre hakkında merak edilenler ve en çok sorulan sorular. İkinci bölümde ise, e, Libre'nin uygulama şekli olacak. İlk olarak nereden başlayalım? Sorulan sorulardan başlayalım. Nereden satın alınıyor? Bu, bu ürünü birçok bilmeyen var bu arada. Ee, bilmedikleri gibi nereden satın alındığını da bilmiyorlar. O yüzden ben bir açıklayayım dedim. En önemli soruları bu videoda topladım. Nereden satın alınıyor ve fiyatları. Freestyle Libre internet sitesi üzerinden Google'a yazdığınızda çıkacaktır. Satış yapıyor. Daha doğrusu internet sitesi üzerinden rezervasyon yapıyor. Ve oradan rezervasyon yaptıktan sonra ürünün ücretini ödeyerek ister belli noktalara gidiyorsunuz ki Fidis'in, e, ana merkezlerine gidip ödemeyi yapıyorsunuz. Ya da yeni bir gelişme olan, bu daha önce yoktu, yeni başladı. Türk Diyabet Cemiyeti'ne bağlı, kısaltması D O F E M olan Diyabet ve Obezite Farkındalık Merkezi'nde bulunan Freestyle Libre Deneyimleme Merkezi'nde hem ürünle ilgili bilgi alabiliyorsunuz hem de ürünü anında oradan satın alabiliyorsunuz.
Satın alabileceğiniz yerler bu şekilde. Fiyatına gelecek olursak da fiyat şu tek sensör. Tek sensör almak isterseniz üç yüz yetmiş dört T L. Bu okuyucu, tek okuyucuyu almak isterseniz bu da üç yüz yetmiş dört T L. Başlangıç paketi var satış si-, sisteminde. Onu almak isterseniz de bir aylık bir paket o. İki sensör ve bir okuyucu toplam bin seksen T L olarak satın alabiliyorsunuz. Okuyucuyu bir defa satın alıyorsunuz. Sonra tekrar okuyucu satın almanıza gerek kalmıyor. Bu fiyatlar bugün Mart iki bin yirmide çekiliyor bu video. Bu Mart iki bin yirmi itibariyle geçerli fiyatlar. Daha sonra izlerseniz bu videoyu fiyatlar değişmiş olabilir. Yine firmayı arayıp öğrenebilirsiniz. Ama şu anda değişeceğine dair bir bilgi yok. Bu döviz kurlarıyla da alakalı oluyor. Durum böyle. İkinci sorumuz, hem sensör hem okuyucu ile, e, şey sensör hem okuyucu hem de telefon uygulaması ile kullanılabilir mi diye soru geliyor. Bu arada yine bilmeyenler için bu sensörü telefon ile mobil uygulama yükleyerek de okutabiliyorsunuz. Okuyucu ile de okutabiliyorsunuz. Burada seçenek size ait. Okuyucuyu alıp, e, çocuğunuza veya kendiniz yanınızda taşımak isterseniz okuyucuyu alabilirsiniz. Veya çocuğunuza okuyucuyu verirseniz siz telefondan okutarak sensörü takip edebilirsiniz. İki şekilde de kullanılabilir. Sorumuzun cevabını da vermiş olduk. Ee, ancak şöyle bir durum var. Okuyucu ile ve okuyucu ve telefon ile kullanmak isterseniz aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ama ilk önce bu okuyucu dediğim cihazı okutmanız gerekiyor sensöre. Yani sensörü kolunuza uyguladınız. Önce okuyucuyu okutuyorsunuz. Daha sonra telefonu okutup aktifleştiriyorsunuz. Önce telefonla aktifleştirirseniz okuyucuyu on dört gün boyunca kullanamazsınız. Bu arada bir sensör on dört günlük. Onu da atlamayalım. on dört gün sonra atıyorsunuz. Yeni sensör takıyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, diğer sorumuz. Telefon hangi telefon modelleri ile sensörü okutabiliriz? Yani hangi telefon modelleri ile te-, sensörü kullanabiliriz? Buradaki seçenek çıkıyor karşımıza. Apple telefonlar için, iPhone'lar için yani iPhone yedi ve üzeri telefonlar ve yazılımı da iOS on bir ve üstü olması gerekiyor. Çünkü bunu okutabilmemiz için N F C özelliği olması gerekiyor telefonların. Uygulamayı yükleyebilmemiz için de o yazılım güncellemesine yüklü olması gerekiyor telefonda. Yani çok eski model telefonlarda kullanılamıyor. Ama iPhone yedi ve üstü de işinizi görür. Android telefonlarda ise model yine fark etmez ama N F C özelliği olan ve Android beş sıfır yazılım yüklenmiş olması gerekiyor.
Bu şekilde e, şeyi kullanabiliyorsunuz. Telefondan okutmayı kullanabiliyorsunuz. Şimdilik. Evet. Bu şekilde telefonumuzda hangi uygulama yüklü olması gerekiyor bunu kullanabilmek için? Gördüğünüz gibi bu Freestyle Libre'nin librelink diye bir uygulaması var. Google Play Store ve App Store'dan, Android şey Android'de Play Store'dan, Apple'da App Store'dan librelink uygulamasını indirip kullanabiliyorsunuz. Ee, son, diğer sorumuza geçelim. Bu arada aklınıza takılan sorular olursa bana yorumdan yazabilirsiniz. Ben yine onları da cevaplayıp yardımcı olmaya çalışırım. Ee, son sorumuz değil, son sorudan bir önceki. Su geçiriyor mu? Ee, sensör kesinlikle su geçirmiyor. Denize, havuza ve banyoya gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Ama okuyucuyu denize, havuza ve banyoya sokmayın. O geçirebilir. Son sorumuz, vücutta nereye takılabiliyor? Şimdi sadece arka kol bölgesine takılabiliyor sensör. Onu da uygularken görürsünüz zaten. Hadi uygulamaya geçelim ve e, uygulama kısmında size anlattıktan sonra videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, uygulamaya başlayabiliriz artık. Ee, burada kutumuzu açalım öncelikle. Şuradan açtık. İçinden çıkanlar kullanım kılavuzu, aplikatör ve sensör ve alkollü mendil. Şimdi ilk olarak ben telefonumu okutamayacağım şu an videoyu onunla çektiğim için, ama sensörüme şey okuyucuma okutacağım. Daha sonra telefonu kapattığımda videoyu telefonuma da okutacağım. Şöyle bu sensörümüzün içinde olduğu kutu. Bunu açıyoruz. Bunu açtık. Şu şekilde bir görüntüsü var. Daha sonra bu aplikatörü çevirip açıyoruz. Şu şekilde de yapıştırma ve sensörün olduğu kısım var. Bir yerde sensör var ama biri sensör, biri yapıştırıcı kısım. Bunları birleştiriyoruz. Şöyle şuradaki çizgi ile şuradaki çizgi, şunlar ikisi birlikte şu şekilde oturması gerekiyor. Bunu bu şekilde basıyoruz. Bastıktan sonra sensörümüz buradan çıktı. İğnemiz şu şekilde, umarım netliyordur. Hazır konuma geldi. Bunu uygulamak için tabii ki önce şu şekilde alkollü mendille orayı temizlememiz gerekiyor ki steril olsun. Mikrop kapmayalım vesaire.
Bu arada bu okuyucuyu kış aylarında kullandığınız zaman kazağın üstünden filan da okutabiliyorsunuz. bir ile dört santim arasında bir mesafe olması gerekiyor. Şimdi şu şekilde herhangi bir şey yapmadan sadece bu, buradan baskı uygulayacağız ve sensör oraya yapışacak. Başlıyorum. Gördüğünüz gibi zımbalandı. İşlem bu kadar. Zımbalama işlemi bu kadar. Şöyle güzelce yapıştıralım. Bu arada şunu söyleyeyim. Sensörün bandı çok sağlam. Ben daha önce kullandığımda çıkarmakta zorlandım yani. Şimdi buradan da işleme yeni bir sensör başlat diyerek devam ediyoruz. Dokunmatik yüzeye şu şekilde ekran geldikten sonra sensörümüzü okutuyoruz. Şu an sesli uyarı da geldi ve sensörümüz hazır. Yeni sensör başlıyor. Sensör şu zaman dilimi içinde kullanılabilir. altmış dakika bekliyoruz ve altmış dakika sonra on dört günlük süremiz başlıyor. Bu şekilde sistemi başlattık. Ana sayfaya döndük. Videomuz bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için sonuna kadar. Lütfen videomu paylaşın. Bilmeyenler faydalansın. Çünkü bu sürekli şeker takibi konularında birçok eksik bilgi var. O yüzden bu videoları ne kadar paylaşırsak o kadar insana daha faydalı olabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.